İsmim Dilek Aydıner, 15 Kasım 1949 İstanbul doğumluyum. Bütün ailem İstanbullu. Hatırladığımız kadarıyla hiç dışarıdan gelen yok. İstanbul'da bir laf vardır. İstanbul sınırları bittiği zaman dışarılıklı tabir ederiz biz. Bizim için Anadolu, Trakya yoktur, dışarılıklı vardır. Neden? Çünkü Osmanlı İmparatorluğu zamanından beri süregelen İstanbul'a zor girme pozisyonu var. İşte dört akraba, garantör, belli bir para vermeden İstanbul'a yerleşmenin mümkün olmadığı zamanlardan beri İstanbullu olmanın verdiği bir dışarıdan gelen anlamı taşıyan bir dışarılıklı lafımız var. İstanbul az nüfusuyla, büyük bahçeleriyle, Rumuyla, Ermenisiyle, Yahudisiyle cennet gibi bir yerdi benim çocukluğumda. Herkes herkese saygılı, herkes birbirine selam vermeden geçmeyen, efendimsiz konuşulmayan, terbiyenin, adabın çok önde geldiği ve birçok kültürün bir arada çok sevgiyle, saygıyla yaşadığı bir yerdi. Şimdi bakıyorum İstanbul'a, ne yapılaşması, ne dışarılıklıların gelip kendi adetlerini, kendi yaşam biçimlerini sergilediği bu İstanbul benim İstanbul'um değil. Olması da mümkün değil. Bizler ayak uydurmak zorunda kaldık ve azınlık olarak kaldık diye düşünüyorum İstanbul'da. Halbuki İstanbul rüya gibi yaşanır, rüya gibi günler bitirilir, yarına özlemle kalkılan bir şehirken bugün her bir köşesine baktığımız zaman kahretsin diyeceğimiz bir şehir haline geldi. Çocukluğumdan beri benim en çok dikkatimi çeken şeyler yol boyunca giderken yok Sivaslılar Derneği, yok Erzurumlular Derneği. Zaman içinde bunlar öz Sivaslılar, öz Erzurumlular, öz şunlar, öz bunlar şeklini aldı. O kadar çoğaldılar ki adeta biz Türkçe, güzel Türkçemizi unuttuk. Benim oğlum bile lise çağlarındayken bizim ailede gelenek olan gidiyorlar, geliyorlar, alıyorlar, veriyorlar gibi konuşmamıza Seda Sayan gibi konuşmayın, arkadaşlarım gülüyor şeklinde tuhaf bir cevapla geldi. Şimdi bakıyorum da ben de çocukluğumdaki İstanbul lehçesini kullanıyorum, ne de etrafımdakiler. Demek ki biz de zamana ayak uydurmaya başlamışız. Ama çarpık kentleşme, İstanbul'un o güzel görünümün arasından sivrilen koca koca binalar. Yaşamayı şöyle seçtim ben kendi adıma. Oturduğum muhite pergelle bir çizgi çektim. Oradan dışarı çıkmak beni sadece üzüyor. Daha ne söylenebilir İstanbul için? Ben Çamlıcalıyım. Sazlar çalınır Çamlıca'nın bahçelerinde gibi bir anıdan yola çıkarsanız her bir Nisan'da Bahar Geldi Partisi verilen bahçeler, söylenen şarkılar, gidilen kıyafetler, nezaket. Pazar günü bir tiyatroya gittik. Eskiden tiyatroya, Beyoğlu'na, sinemaya çıkılırken çok şık, şapkalı eldivenli gidilirken, tiyatroya girmek için kakışan, itişen insanlar gördüm ve dayanamayıp söylendim. Herkesin bileti vardı, herkesin numarası vardı. İtişip kakışmayı da biz dışarıdan gelenlerden öğrendik. Ve bugün çok ağır, çok farklı, hazmedemediğimiz, gözümüzü bozan, kulağımızı bozan bu İstanbul'da yaşamak zorundayız. İstanbul dünyanın en güzel şehirlerinden biriyken yaşanmaz bir hale geldi. Çünkü gelen insanlarda saygı yoktu. İnsan bir başkasının yerine gittiği zaman oranın kurallarına uyar. Eğer ben sizin evinize geliyorsam sizin evinizin kurallarıyla yaşarım. Saygı budur. Halbuki her gelen kendi kurallarını getirdi. Kendi istediği gibi yaptı ve hiç kimse buna dur demedi.